Hepinize merhaba arkadaşlar. Video hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Dusty Trip ama uzay oyunu Dusty Trip oynuyoruz. Bir de ben arabayı yaparken kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle yapınca çok seviniyorum. Ama lütfen yapın yani.
Ya like'la abone yapmazsanız oyundaki araba sizi yer.
Evet, aynen gördüğünüz gibi kardeşim çalıştı yani bu arabaya. Ta ta ta.
Evet.
Hızlı yazılan araba, hızlı yazan araba.
Evet.
Yer sizi.
Evet.
Bir de kardeşim tutuyor kamerayı. İsmi de Vedat. Oo, bunlar nereye gitmiş?
Arkadaşlar, kamerayı ben tutuyorum. Çünkü Ömer bilgisayar oynuyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi uzay.
Hı hı.
Uzayda bir evimiz var. Araba yapıyoruz sonra gidiyoruz.
Arkadaşlar, video bu Kadar. Devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşürüz.